Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Leyla gelinimizin çeyizine bakacağız. Bu arada sesim birazcık iyi gelmeyebilir. Artık sesim için de kusura bakmayın. Biraz <laughs> galiba şifayı kaptım. Şimdi ilk önce şöyle şuradan başlayalım isterseniz. Burada yatak takımı var. Hatta şurada battaniyesi var. Şurada tekrar bir şey daha var. Bu ne olabilir? Burada da yorgan var galiba. Şurada da pizzamatik var. Burada yerde bohçalar var. Bu bohçalar büyük bir ihtimal damadın tarafına gidecek. Burada da tabii ki birbirinden güzel kahvaltılık takımı, yemek takımı. Çok güzel. Hatta size şöyle yemek takımının ne kadar detaylı gösterebilirim bilmiyorum ama maalesef ışığın azizliğine uğruyorum. O kadar güzel ki şu an. Hatta telefonum da netlemiyor şansa. Şöyle daha net. Evet, şu an daha güzel. Bardak takımları olsun. Kadehler inanılmaz güzel. Burada da tekrar tuzluk, karabiber. Şöyle peçetesine kadar her şey çok güzel düşünülmüş. Burada da damat tarafına ait herhalde damat bohçası oluyor. Damat takımı. Şöyle. Yani herhalde içinde ne isterseniz var. Damat takım, ne bakım seti olsun. Şu arkada bir şeyler gözüküyor. Hangi şey? Herhalde o kadar eşya var ki dönemiyorum. Cüzdanı herhalde şurada kemer var. Burada da bir şeyler var ama tam net göremiyorum. Evet. Şurada da elbiseleri var. İç çamaşırları olsun. Burada da yazmalar var. Yazmalar da yine birbirinden muhteşem. Şu çok fazla gözüme çarpıyor. Şöyle değişik bir şey. Şöyle şurada da danteller var ama yazmalara bayıldım. Şuradaki yazmalara bakar mısınız? Şunlar da yine aynı şekil. Ya bunlar gerçekten yapanlar muhteşem. Nasıl yapıyorlar böyle? Bir de günlerce uğraşıyorlar. O kadar emek harcıyorlar. Şu yazmalar yine aynı şekil. Şu uç kısımları inanılmaz geniş. Yani bunları yapmak <laughs> gerçekten çok büyük bir sabır istiyor. Ya şunların tatlılığına ne demeli? Ya şunlara bakar mısınız? Çok güzel. Allah aşkına şu küçücük e, patik muhteşem. Oğlum görmüş, diyor ki anne diyor bebeğin cinsiyeti nedir ki bunu böyle asmışlar. <laughs> Ay dedim hani öylesine hediye olarak veriyorlar. Sonra anlatmaya çalıştım. Neyse gelelim. Şuradan da bitirelim aslında, daha güzel olur. Yorganlar ama renklere bakar mısınız? Çok güzel değil mi renkler? Kesinlikle renkler de çok çok güzel.
Burada tekrar yine bu arada <laughs> nefes, bilmiyorum hissediyorsunuz muhakkak, bu nefes alışverişim maalesef pek iyi değilim. Ee, burada tekrar yatak şey yüzleri, nevresim takımları, şurada bornoz takımları. Şu yukarıdakiler de herhalde nevresim takımları yine aynı şekil. Evet. Şöyle birazcık daha aşağı inelim. Tekrar lüflerin tatlılığı. Ya şu şöyle gösterebilirsem inanılmaz güzel. Şu da aynı şekil. Çok güzel lifler var. Hepsi birbirinden güzel kesinlikle. Şöyle aşağı doğru gelelim mi yoksa şuraya gidelim. Direkt patikleri bakalım. Patikler de yine aynı birbirinden muhteşem patikler var. Şunlar Allah'ım Allah'ım. Şunlar inanılmaz kokoş, tam benlik. Acaba bunlar el, yap el yapımı da olabilir ya. Hani artık insanlar o kadar çok kendilerini geliştirmiş ki vallahi el işlerinde bile muhteşem. Çok güzel şeyler başarıyorlar. Başarıyorlar. Şöyle şunlardı. Evet, bunlar inanılmaz hoşuma gitti. Bakar mısınız? Çok güzeller. Ben bunları daha önce açıkçası bir şey işleriyle bu aralar pek haşır neşir olmadığım için çok hoşuma gitti. İlk defa gördüm diyebilirim. Bunlar da yine aynı şekil detaylar detaylar. Bunlar çok güzel. Emin olun her evde bulunması gereken şeylerden bir tanesi. Şöyle oturdum daha detaylı incelemek için. Şu aşağılarda da kartonlar var ama mesela şurada kartonlar var. Hiç oralara girmeyeceğim ben. Burada demlik takımı olsun. Şu tencere takımları olsun. Tencere takımının rengine bakar mısınız? Bu aşağıda da bir karton var. Onu bilmiyorum ne olduğunu. Şu banyo seti. Çok güzel. Hatta banyo setiyle <laughs> kahvaltılık seti, şey kahvaltılık seti diyorum. Şu ne seti olabilir? Yemek seti mi diyorlar? Ben de tam olarak bilmiyorum. Burada da boş bir şey var. Aspiratör, Türkçesini unuttum. Artık siz biliyorsunuz. Şöyle kaşık, çatal. Şu inanılmaz hoşuma gidiyordu. Hatta kendi evime de almak istiyordum ama bu aralar benim birkaç planım var. O yüzden evime hiçbir şey almıyorum. Yani yeniyle alakalı hiçbir şey yok evimde. Ama bunlar çok gözüme çarpıyordu. Almak için çok hoşuma gidiyordu. Karaca'nın artık komple setini almışlar. Yine kaşık çatal seti, arkada bıçak seti. Şöyle detaylı detaylı tam inceleyelim öyle. Alttaki kartonları şu an yanında kimse olmadığı için soramıyorum da. Şurada Kaç tane takım var acaba? Fincan takımı bir, iki, üç. Şu acaba ne oluyor? Şu şeyde, ha bir de şu şu diyorum ama vallahi artık bana alışın lütfen. Şuradaki fincan takımı acaba tekli mi ya, ya da takım mı var bilmiyorum ama çok güzel, çok değişik. Yine demlik takımları da aynı şekil. Çok hoşuma gitti. Lüfleri göstermiştim size bu tarafı. Bakayım unuttuğum bir şey var mı? <laughs> Ay. Şurada. Ha, şurada yastıklar var. Yastıkları size göstermedim. Yastıklarda da şeylerle takım. Ay çok güzel ya renkler. Şu su yeşili olsun, grisi olsun. Bütün renkler inanılmaz güzel. Çok hoşuma gitti kesinlikle. Şurada tekrar şöyle geçeyim ben. Havlular çok güzel. Şu havluya bayıldım. Buradakiyle şuradaki aynı. Burada çok güzel. Daha detaylı bakmak istiyorum. <laughs> Şöyle gayet çok güzel vallahi. Şu tepsi. Ha, bu böyle. Ay böyleymiş. Ne kadar geri kalmışım bakın. Ben sanıyorum üstüne konulmuş bir şey. Ama yok böyle. Allah'ım şu ne kadar kokoş bir şey. <laughs> Ya çok güzelsin sen. İçine bakalım içinde ne var. Şimdi kirli sepeti mi olacak Allah aşkına? İnsan kıyamaz ki bunu kirli sepeti olarak kullanmaya. Herhalde odur yani. <laughs> Bilmiyorum ama kirli sepeti olarak kullanılıyor. Şimdi bu böyle kalsın. Burada da namazlıklar var. Şunu özellikle göstermek istiyorum. Şuna birkaç tane alsam böyle kimin haberi olacak? <laughs> Ay Allah korusun, Allah kimseyi nasip etmesin. Ee, şöyle bir hani dediğim gibi bizim adet, daha önceki videolarda tabii dediğim gibi bizim adetlerimizde e, geline hediye getirmek istemeyenler, daha çok hani altın getirmek isteyenler tabii ki altın da getirebiliyorlar. O yüzden şöyle çok güzel bir kanıtı. Genelde daha önceleri paylaştığımda böyle koymuyorlardı. Direkt alıyorlardı ama bu sefer böyle bırakmışlar. Çok güzel oldu böyle. E, alabiliriz yani. Kimsenin de haberi olmaz. Kimse de yok yanımda. <laughs> Arkadaşlar tekrar tekrar söyleyeceğim. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi lütfen yorum yaparken o insanların yaşantılarına göre, adetlerine göre yorum yapın. Hani siz kendin, kendi yaşantınıza göre yorum yapmayın. Şimdi bazı insanlar var tek başlarına yaşıyorlar. Hiç adetleri yok. Hiç e, gelenek görenekleri, hiçbir şeyleri yok. Yorum yapıyorlar. Ya ne kadar abartılı, ne kadar saçma şeyler, ne kadar şöyle böyle dediklerini bazen bırakmıyorlar. Çok da hadlerini aşan insanlar var maalesef. Öyle olmamak gerekiyor. Çünkü bu insanlar böyle yaşıyorlar. Adetlerini yaşıyorlar. Kalkıp kimse bir şey diyemez. Herkes kendi e, şey yani adeti, kendi özgür iradesi böyle yapmak istiyorlarsa böyle yapacaklar tabii ki.
Bu şekil. Kendinize iyi bakın. Lütfen yorumları yaparken birazcık daha vicdanlı yapın. <laughs> Bu insanlara göre yapın. Kendinize göre yapmayın. Yani bu kadar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yorumlardan var ya artık gerçekten bazıları var. Çok fazla kendini açtıkları için özellikle o kesime söylemek istiyorum. Çünkü gördükleri zaman şok oluyorlar. Aa bu ne? Ne yapacak bu kadar şey? Ya siz ne yapacaksınız? Bırakın onlar düşünsün yani. Vallahi. O yüzden bazen kızdırıyorlar beni. Şöyle tekrar üstünden geçeyim. Namazlıklar da renkleri inanılmaz güzel. Namazlıkları da hatta şunun rengi aşırı güzel ama maalesef telefonda neden böyle oluyor ya? Telefonda bir ışık hani şöyle geçse ışık daha bir güzel olacak. Şöyle bırakayım. Yok maalesef gösteremiyorum. Zümrüt yeşili inanılmaz güzel renkler. Ama gösteremiyorum. Neyse bugünlük videomuz da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Güzel dualarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Telefonum yine flulaştı. Tamam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.